Eren kavisli bir orta içeriye. Freddy, kaleci Pantilimon. Pantilimon muazzam çıkardı. Sagal Berkdiş'i düşündü. Berkdiş yetişti bu topa. Berkdiş ortasını yaptı. Bofen müdahalesini yaptı Bofen. Berkdiş. Şimdi Recep Niyaz. Recep uzaklardan kaleye Bofen. Freddy en solda Eren'i gördü. Eren ceza sahasına baktı. Eren ortasını yaptı uzak noktaya. Bünyamin topu aldı. Bünyamin'in vuruşu. Hamilton. Hamilton, kaleci Pantilimon. Hamilton ve Pantilimon. Mukairu. Nuri. Nuri kaleyi düşündü Nuri. Pantilimon çok rahat. Hamilton hareketlendi. Hamilton süratli. Hamilton topu kurtardı. Ceza sahasına girdi. Hamilton pas denemesi son anda Pantilimon ayak koydu. Pantilimon ayak koydu. Şık bir çalım. Devamında Jahovic'in faul yaptığını belirtti Halis Özkahya. Aissati'nin pası Recep. Top kaybı Recep'ten. Hakan. Freddy. Bıraktı Podolski. Podolski sekti top Pantilimon. Nuri Şahin. Yaptı ortasını Nuri, kale sahası. Kudryashov sekti top ve gol! Top ağlarda gol! Antalyaspor Veysel'le öne geçiyor. Kudryashov dokunuşu yaptı. Seken top Veysel, gol vuruşu ondan. elli sekizinci dakikada öne geçiyor Antalyaspor. Sagal topu aldı. Sagal uzak mesafe, Sagal kaleci Ruth Bofen. Podolski dribling halinde. Orgil'i gördü şimdi Podolski. Orgil ceza sahasında, Orgil dışarıya. Korner. Sagal. Recep. Recep'e baskı. Faul düdüğü. Çok rahat Bofen eliyle hemen oyunu başlattı Bofen. Hamilton önünde boş bir alan. Hamilton gidiyor. Hamilton tek başına. Hamilton yerde, Hamilton. Mustafa Yumlu kart görüyor. Ufuk. Freddy kaleye baktı. Freddy, Pantilimon. İki hamlede topu aldı Pantilimon. Rodallega geliyor. Hugo Rodallega, top asfaltta dışarıda Rodallega. Ve maç bitti. Fraport Antalyaspor bir, Yukatel Denizlispor sıfır.